Görev devraldığınızda Büyükşehir Belediyesi'nin ciddi bir borcu vardı. Şu an o borçlar ne durumda?
Tabii yerel yönetimlerde büyükşehir ölçeğinde borçlu süreci yürütmek mümkün değil. Birçok altyapı projesi için özellikle Dünya Bankası gibi, Japon Kalkınma Bankası gibi, Avrupa Kalkınma Bankası gibi kuruluşlardan uzun süreli krediler kullanıyoruz. Özellikle altyapı yatırımlarının yapılmasıyla ilgili ama şunu ifade etmeyi isterim. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin borç yükü, borç stoğu diğer büyükşehirler ölçeğine göre çok iyi durumda. Yönetilmeyen herhangi bir durum yok. Her ay rutin hak edişlerimizi ödüyoruz. Mali yapımızda bir sıkıntımız yok ama bir planlama dahilinde altyapı işleri için bugün borçlandık, yarın da borçlanmaya devam edeceğiz ama bunu bir matematiksel mantıkla yürütüyoruz. Şu an için rahatsız edici bir durum, Konyalıların endişe etmesini gerektiren bir konu yok. Geçmişe göre çok rahatladık. Bütçemizin içerisindeki borç yükümüz ciddi manada azaldı.
Tramvayların borcu bitti mi peki?
Yok, hayır, devam ediyor. Zannediyorum 87 milyon euro ödememiz gereken rakam var. Ben görev devraldığımda 200 milyon euroydu. Bir kısmına devam ediyoruz ama bunlar uzun süreli borçlar. Bir taraftan ödenecek, bir taraftan yeni hatlar var. Onlar yapılacak.